Her gün bir takipçimin heykelini yapıyorum. Bugün dokuzuncu gün. Çok tatlı bir mesaj geldi bugün bana. Esra Hanım beş senelik sevgilisiyle nişanlandıklarını ve yakında evleneceklerini söyledi. Ben de onlar için sevginin simgesi olan bir kalp standının içine onları birlikte modelledim. Birlikte bir geleceğe bakan, el ele tutuşan bir çift olarak. Ve son olarak çiftimize mutluluklar diliyorum. Zaman kaybetmeden videoya geçelim arkadaşlar. Çok güzel bir figür yaptım. Gördüğünüz üzere modellemeyi bitirip dilimleme programına atıyorum figürü. Birkaç saat sonra figürümüz hazır oldu. Figürü çıkardıktan sonra dikkatli bir şekilde destekleri sökmeye başladım. Daha sonra figürü temizlemeye başladım. Tabi temizlik için izopropil alkol şart. İzopropil alkolle temizledikten sonra figürümüzü kırılmaz hale getirmek için U V ışın gönderen kürleme cihazımıza gönderdik. Kürleme ve boyama işleminden sonra figürümüz hazır. Sizce nasıl oldu? Çiftimizi benzetebildik mi? Lütfen yorumlarda belirtin ve aynı zamanda sizlere de bu şekilde modellememizi istiyorsanız bizleri takip edip birkaç fotoğrafınızı gönderin. Kim bilir, belki yarın da sizleri yaparız.